Tunceli'de önceki gün düzenlenen operasyonda etkisiz hale getirilen iki teröristten birinin 500 bin TL ödüllü gri listede aranan Sefkan Mardin Kod adlı Ferhat Ateş olduğu tespit edildi. Tunceli Valiliği önceki gün Ovacık ilçesi kırsalında İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı özel hareket timleri tarafından hava destekli gerçekleştirilen operasyonda iki teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirmişti. O teröristlerle ilgili yapılan kimlik tespitinde birinin İçişleri Bakanlığı'nın terör arananlar listesinde 500 bin TL ödüllü gri kategoride aranan Sefkan Mardin kod adlı Ferhat Ateş olduğu öğrenildi. Etkisiz hale getirilen iki teröristten bir adet M16 ile bir adet Kaleşnikov tüfek, 4 adet şarjörle bu silahlara ait mühimmat ele geçirilmişti. Ayrıca Tunceli Merkez Kırsalında jandarma tarafından gerçekleştirilen operasyonda 1230 kök keneviri, bir miktar kubar esrar ele geçirildi.